Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda LGS din derslerinden ikinci derslerimizi işleyeceğiz arkadaşlar. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır başlığında kalmıştık arkadaşlar. Evrende var olan her şey Allah'ın yaratmasıyla olmuştur arkadaşlar. Nasıl ki her şeyin bir sanatçısı varsa bu dünyanın, evrenin de bir sanatçısı vardır, yaratanı vardır. Bu da kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Bu yaratma tabii ki gelişi güzel değildir arkadaşlar. Planlı ve ölçülü bir şekildedir. Yani Allah'ın yarattığında bir uyumsuzluk göremezsiniz arkadaşlar. Belki sizlere uyumsuz gibi görünebilir ama hakikatte onlar planlı ve ölçülüdürler. Mülk suresi 3. ayette o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha gözünü çevir bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Hatta bu ayetin devamında diyor ki göz sana aciz ve bitkin bir şekilde geri dönecektir. Yani sizler evrene bakıp bir uyumsuzluk aramaya çalışırsanız göz evrende bir uyumsuzluk göremez, bir düzensizlik göremez. Göz size aciz ve bitkin bir şekilde geri dönecektir arkadaşlar. Evreni ve içindekileri yaratan Allah bu düzenin ahenk içinde devam etmesini de ne yapmaktadır? Sağlamaktadır. Nebe suresi 6 ve 16. ayetlerde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Mesela bugün bilimsel araştırmalara baktığımız zaman dağların yeryüzünde birer denge unsuru olduğunu görebiliyoruz. Sizi çift çift yarattık. Uykunuzu dinlenme vakti kıldık değil mi arkadaşlar? Bakın uyuduğumuz zaman ne yapıyoruz? Dinlenmiş oluyoruz. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü de geçimi sağlama vakti kıldık. Üstünüze 7 kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Bu ayette arkadaşlar Allahu Teala'nın evrende yarattığı her şeyi belli bir ölçü ve plan içerisinde yarattığını bizlere gösteriyor. Mesela LGS'de bu ayet verilir. Bu ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? O zaman hangi sonuca ulaşacağız? Allah evrende her şeyi belli bir ölçü, plan ve düzen içerisinde yaratmıştır diye bir sonuca varabiliriz. Allah'ın her şeyi bir ölçüye ve düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayacağı derecede açık ve basittir arkadaşlar. İlk olarak insanın mükemmel yaratılışı bu ölçü ve düzenin bir göstergesidir. Yani Allah'ın evrene koyduğu bu ölçü ve düzeni inkar eden insanlar bir kendi vücutlarına bakmazlar mı?
Yani Allahu Teala o elleri nasıl yaratmış, o burnu nasıl güzel yaratmış. Yani bir et parçası ve kokuları alabiliyorsunuz. Bir et parçası ve etraftaki her şeyi görebiliyorsunuz gözünüzle arkadaşlar. Yani bir insan kendi vücuduna baktığı zaman bile Allah'ın yarattığı mükemmel yaratılışı görebilir arkadaşlar. Bu da Allah'ın evrene koyduğu ölçü ve düzenin olduğunun bir göstergesidir. Biz gerçekten insanı en güzel bir biçimde yarattık. Tin suresi 4. ayet arkadaşlar. Allahu Teala insanı nasıl yaratmış? Ahseni takvim, yani yaratılmışların en güzeli şeklinde yaratmıştır. Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü ve düzene göre yarattığını hayvanlar aleminde de görüyoruz. Bakın mesela burada arı var değil mi arkadaşlar? Arı ne yapıyor? Yani gidip çeşit çeşit çiçekleri geziyor ve o çiçeklerden siz ne yapıyorsunuz? Arı sayesinde tatlı mı tatlı bir bal yiyorsunuz arkadaşlar. Bu da Allah'ın evrene koyduğu düzenlerden bir düzendir. Milyonlarca hayvan türünden bu arı ne yapıyor? Söyledik, çeşitli çiçekleri geziyor ve oradan ballar topluyor. Kilometrelerce uzaktan çiçek çiçek dolaşıyor ve kendi aralarında aynı zamanda ne yapıyorlar? Bir iş bölümü de yapıyorlar. Bakıyorsunuz arı kovanlarının içerisinde petekler var. Bakıyorsunuz her arı kendi görevini böyle profesyonelce yerine getiriyor. Tabii ki bunlar kim sayesinde oluyor arkadaşlar? Allahu Teala sayesinde oluyor. <clears throat> Nahl suresi arkadaşlar bal arısı demek 68-69. ayetlerde Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit üründen ye, sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye vahyetti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibretler vardır. Evet arkadaşlar, gerçekten de öyle. Sınavda mesela bu ayet bize verilse, dese ki bu ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Evrende bir plan ve düzen vardır diye bir sonuca ulaşabiliriz. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler Allah'ın belirlemiş olduğu yörüngelerde düzen içinde varlıklarını sürdürmektedirler arkadaşlar. Bakın Allahu Teala bu yörüngeleri, bu gezegenleri öyle bir tayin etmiş ki yerlerini arkadaşlar, her biri kendi yörüngesinde akıp gidiyor. Düşünün böyle cansız varlıklara kim bu hareketleri veriyor arkadaşlar? Tabii ki de Allah veriyor.
O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Yani her birinin bir yörüngesi vardır. Bu yörüngeden şaşmazlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada bitiriyoruz. Bu başlığı bir sonraki videoda ele alıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a